Merhaba arkadaşlar, Elimde Bir kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir yazma modelini göstereceğim. Yazmamı komple bitirdim. Çok az bir kısım sizin için bıraktım. Örneği size göstermek için. Başlıyoruz örneğimize arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Destekleriniz, destek verirseniz çok memnun kalırım. Şimdi başlıyoruz örneğimize arkadaşlar. Şimdi örümcek çekiyoruz şu şekil. Şu şekil çektik mi? Şimdi tığımızın üstüne şu şekilde ip alıyoruz. İki tane. Bir, iki, üçüncüye. Üçüncü şu şekil. Bir, iki, üç. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne ip alıyoruz. Şu şekil. Bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekil yaptık mı arkadaşlar? Çeviriyoruz tersine. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar şuraya. Şuraya tek seferde batırıyoruz şu şekil. Çıkarıyoruz. Şimdi düzüne çeviriyoruz örneğimizi. Zincir. beş zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne ip alıyoruz şu şekil. Şu halkaya. Çektiğimiz halkanın içine şekil. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya. Tekrar bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar tığımızın üstüne ip alıyoruz. Şuraya. Şu şekil. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Tekrar şuraya. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Tığımızın üstü ip aldık. Şuraya. Tekrar aynı. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Şu araya. Şu şekil. Tekrar iki zincir. Aralarında hep iki zincir geçiyor arkadaşlar. Tığımızın üstüne ip alıyoruz. beş zincir çekiyoruz. Hemen arasına, şu direklerin arasına ipsiz batırıp tekrar çıkarıyorum. Şimdi tekrar iki zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne ip aldık mı? Tekrar şuraya.
iki, üç, şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Zincirde hızlanıyorum. Zamanınız gitmesin diye. Tekrar bir, iki, üç. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Hemen şuraya. Tekrar bir, iki zincir araları için. Tekrar alıyoruz tam üstü ip. Tekrar şuraya. bir, iki, üç. beş zincir çektikten sonra tekrar geri. Aynı direkt ortasına bakın kaç top kafa olmuş. iki, dört, altı, yedi tane olmuş. Biz şimdi bir, iki, üç zincir çektikten sonra şu araları bir, iki, üçüncüye batırıyoruz. Şu şekil. Tekrar örümceği bir zincir çekiyoruz. Tekrar örümcek. Şimdi ikinci çiçeğimizi aynı modelden ikinci. bir, iki. Şuraya. Evet arkadaşlar. İkinci çiçeğimizin yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç. Tığımızı ip aldık. Tekrar bir, iki. Tekrar alıyoruz. Şundan yapıyoruz. Aynı dolguyu devam ediyoruz arkadaşlar. Alt kısımları kaç tane dolduruyorsan öyle devam edip bitiriyoruz arkadaşlar. Biri beş olup, biri altı olup, biri on olup olmaz. Hepsinin alt kısmı aynı olması lazım. Atıyorum. Şu çiçekler hepsi. Hepsinin şu alt kısmı. Şu zincir aynı çekilir. Şu da, şunun üstü de. Bir zincir az çeke, çektiğiniz zaman örnek bozuluyor. Fazla çekince de bozuluyor arkadaşlar. Onun için sürekli aynı ayarda olması lazım. Şu çiçeği anlattığım gibi. Şimdi tekrar beş zincir çektikten sonra şuraya iki zincir çekiyoruz. Tekrar tığımızı üstü ip alıyoruz. İkinci çiçeği göstereyim arkadaşlar size.
Bu arada varsa sorularınız yazabilirsiniz. Sipariş alınır. Beğeni ve takiplerinizi yaparsanız çok mutlu olurum, sevinirim. İleriki günlerde daha da güzel örnekler yaparım. Çok güzel çeşit çeşit modeller yaparım. Siz değerli izleyicilerime video yapıp gönderirim. Siz takipte kalın yeter ki. bir, iki, üç. üç olduktan sonra şuraya. Hemen şunun dibine bitirdik oyamızı. Şu şekil arkadaşlar, örneğim şu şekil geldi. İki çiçek böyle sizin yanınızda yaptım. Şuna bakar mısınız? Şunları önce de ütülemişim. Şunları ütülemişim. Şu ikisini ütülemedim. Benim elim maşallah ütülemiş gibi geliyor. Evet arkadaşlar, örneğim nasıl olmuş sizce? Şu şekil arkadaşlar, yakında size göstereyim. Tersidir, düzüne çevireyim şu şekil. Evet arkadaşlar, şu şekil. Beğendiysen yorumlardan bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.